Yeni bir Mobile Legends videosundan herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben bugün çok iyiyim. Bugün orucun ikinci günü ve eğer beni izleyenlerin arasında oruç tutanlar varsa Allah ben de dahil sizin oruçlarınızı kabul eylesin. Abi bugün uzun zamandan sonra Fanny oynayacağız. Karşımızda Karina, Lolita, Irithel, Guinevere ve Zesk var. Çok zorlu pikler değil. Irithel bir tek 4 item olduktan sonra biraz zorlayacaktır. Ondan korkuyorum. Bu arada orman itemını almamışız. Çok büyük bir hata yaptık. Bu arada gerçekten abi videoya çok güzel başlamıştım. Niye böyle bir hata yapıyorsun ki? Hayır, mis gibi videoya başlamışsın. <laughs> Enerjiksin. Elinde Fanny var uzun zaman sonra. Fanny'e buff geldi bu arada. Sadece işte şeyi biraz arttı. Bu Q'sun hasarı çok az miktarda arttı. Bu arada güzel hasar. Ama benim bir base atıp yukarıya uçmamla çıkartabilirim. Irithel duvara yakın oynuyor biraz. Kaçar tamam. Benim derdim zaten bir tık Mia'yı rahatlatmaktı. Şunu almam lazım. Bunun çok bir etkisi yok ama şu anda kill alamadığım için farm olarak gerideyim. Biraz daha yakınlaşın. Kes bunu. Kes bunu. Birilerinin ölmesi lazım artık. Keser ki kanka seni. Ultisi döndü. Akın'ı da keser. Akın'la girdik bu arada. Aa, kesemedi. Kesti. Keser abi ya. Of, manam %0. Manam olsa gireceğim de. Bunu biraz geliştirdiler. Yani çok az geliştirdiler. Sadece 20 puan kadar. O da çok fark etmez yani. Bu hero'yu ya buff süresini uzatmaları lazım aslında. Aşağıda yine ölecek bu arada ya. Oha! Bir kastı daha demin görmüşsünüzdür zaten. Ben de. Çok gitti. Çok gitti. Kestik ama çok çok şey yaptım. Vurma. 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 Buna burada iş yapamayız. Gel hadi gel, bir daha gel gel. Gel. Manyak ya, şu karinalar var ya. Bağışıklığı basıyor, hasar yemiyor. Aa güzel, yukarıyı düşürebilir miyim? Ultim geldi, yukarıyı oynayacağım. Yukarıyı düşürebilirim Irithel kuleye oynarsa. Harika.
Harika. Temiz temiz, hala paslanmamışız. Sakin, bu oyun bizde. <laughs> Ulan bak keyfim geldi. Yemin olsun kill alınca keyfim yerine geliyor ya. Güzel güzel. Ya Bloom bitti, gidemem. Ulan orada da beleş kill daha. Bizimki yine öldü. Güzel güzel güzel. Bir tane feder olmasına rağmen onun var ya bir 10 kere ölmesi falan rahat var ya. Şeyler oluyor ama burada. Fight çıksa da kaybedeceğimizi düşünüyorum. Çünkü 4 level zeskleri var. Şu anda Maşa çok büyük bir hata yapıyor. Ben de hata yaptım buraya gelmekte. Adamın ultisini aldım durduk yere. İşte Maşa abi. Ne diyeyim ki ben bu adama ya. Hiç kimse yok. Bir tane Allah'ın kulu yok orada. Kaplumbağa yapıyor. <gasps> Nasıl? Hayır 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 hayır. Abi daha demin olan şeyi gördünüz mü? Karina arkamdan süzüldü kuş gibi. Maşa 4 kere ölmüş. Daha dakika 7. Gitme Maşa. Karina orada. Şu anda Karina tek atar bu arada. Yok eder. Daha demin manyak attı adam. Garanti 500-600 lira garanti almıştı. Sakat sakat iş yapıyorlar ya. Onu keserim de. Kesemedim. Buraya niye geldim onu da bilmiyorum. Ama ultisini dodge'lamak için <laughs> gelmişim herhalde. Of, Maşa gitme. Allah rızası için gitme be kardeşim. Allah rızası için gitme ya. Kestin kanka, aferin. Kestin. <laughs> Abi adam ölmüyor ki. Şu bağışıklığı resmen hayat kurtarıcı. Şu Karina'nın bağışıklığı resmen hayat kurtarıcı bu arada. Kaca gitme. Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Bak geri. Kestik bunu da ama güzel oldu. O kill de akın alsın ya. Çok kill alırsam bu gele takım bayağı şey olacak. Takım ileri geçemeyecek. Onun için benim ileri geçmem bir şey ifade etmiyor. Şu anda takımın desteğine ihtiyacım var ya. Aslında taşınacak maç da çok öldüler.
Ne yapıyorsun lan içeride? Gel beni kes diye mi bekliyorsun? Bir ulti Allah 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 Allah. Nereden geldi o çocuk, onu bile görmedim. No oğlum, ne oluyor abi ya? Bu kadar aha. Ekmek. Allah, dur dur dur, sakin. Çok uzağa gitme, arkasında eleman yokmuş zaten. Ver sen bir, direkt bana bir kanat ver ya. Karina, Lolita falan filan direkt kanat lazım bana. Açık ve net bir şey. Şey oldum. Oğlum bu kasma ne? Ben kendim de keserdim ya. Ben kendim de keserdim de aşırı kastı orada ya. Abi bu kadar kasmıyordu. Niye böyle oldu? Yeni güncelleme geldiği için böyle. Yani ben dün akşam da Fanny oynadım. Hiç böyle olmamıştı. Oğlum ne oluyor lan? Bir dakika. Temiz. Kaçtı o. Mid'de ölmeyin please. Güzel akın var. Topladı orayı. Orayı da aldın. Harika. Aç kuleler abi. Yapış kulelere. Şunu tut, yapış kulelere. Yapış yapış, yok et kulelere. Ben aşağıdan iteceğim. Buraya gelseniz. Neyse. Tamam, ben alırım. Sıkıntı yok. Sakin. No problem. <laughs> Mia'ya salmam işte bak biliyor. Aldı ki. <laughs> Bir de <laughs> güzel güzel. Adam oyuncu. Orada orada. Abi bu ne? Tek yiyor. Beleş al. Ama yani şu kasmalar yok etti beni. Öldüm bittim ya. Abi bu arada Athena versen. Guinevere, Karina falan filan. Onlar base'e gidecek de. Yetişir miyim base'e gitmeden? Harika. Tamam. Güzel. Hem adamımız ölmedi hem ikisini de kesmiş olduk. Bizimkiler orada yok etti. Tamam, oyunu çok güzel çevirdik ya. Harbiden var ya. Oyun başı maşı yüzünden çok kişi Akın niye öldü? Neyse. Oyun başı maşı yüzünden bayağı bir geride kalmıştık da. Şu anda çevirdik oyunu. Ama bir lord alan bu arada oyunu alır gibi duruyor.
Yani biz alsak karşısı tutar. Irithel, Zesk. Çok rahat tutar. Onlar alsa da bizde Mia tutabilir bir tek. O da çok mesafe korumuyor gibi derken çok güzel kasılmış tutar. Rahat tutar. Orada vurduğu hasarı gördün mü? Çok rahat tutar. Deli gibi kasılmış çünkü. Şuradan Zesk'e bir zıplat hadi. Tamam, harika. Maşa aşağıda. Maşa'ya gideceğim. Hadi Maşa'ya şuradan gelin. Harikasınız. Tamam. Ulti atacağı belliydi zaten. Ne oluyor orada? Aa, ultisi burada.
Yakın dövüş için
Yukarıdan Guin açıyor. Guin'e gideceğim. Tamam, Guin açamaz burayı. Açtırtmam. Temiz. Allah, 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 Allah. Herkesi kesmiş. Allah, dur. Neyse maşa tutar. Güzel güzel. Bizim aşağısı itili, yukarısı itili. Lord geldi. Lord geldi. Benim Blue'yu bizim sakat atmaya aldığı için Blue'suz kalacağım. Oyun bitmeyecek ve yine uzayacak. Karina'nın Blue'suna gitsem. Karina'yı Blue'sunda bir kessem var ya.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereyim.
O da beni kesemez ki. Kesti bu arada. Akın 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 akın. <laughs> Abi Mia adam değilsin Mia.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Abi Mia'ya yazdım, inşallah almaz bir daha Blue'mu ya. Sakat gibi Blue alıp alıp duruyor. Zıplat hadi. Hadi zıplat. Adamsın.
Bir düşmanı katletti.
Temiz. Bloom'da pusma ihtimalleri yok. Çünkü yani inşallah yoktur. Bak. Kes lan onu. Tek at direkt. <laughs> Tek iyi oğlum, beleş erkeklik bak. Bak vur vur.
Geri çekil. Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Bu adama var ya arkadaşlar. Var ya direkt şey yapmıştım. Direkt fedleme moduna geçmiştim ama sırf var ya size video çekeceğim diye fedlemiyorum. Ya bu videoda <laughs> attığınız her like şu adama bir tokat.
Düşman katledildi.
Adam alma dedikçe alıyor.
Buraya kadar.
Alma dedikçe alıyor adam ya. Al oğlum. Vursun ultisini ya. Bitsin oyun. Vallahi şey oldum. Öldüm yani. Deli etti beni ya. Blue'ya vuruyorum, adam gelmiş Blue'yu alıyor. O da inadına vuruyor. Blue'yu alacak. Adam değilsin ki. Bitti oyun da yani benim şimdi oyun sonu, video sonu zevkim kaçtı. Ne yapalım abi, ne olacak şimdi? Mis gibi video, 13 kill sadece 3 ölüm. Tertemiz video. Zaten şu kasmalar arasında beni öldürüyor. Bu arada sadece videoda kasmıyor. Gerçekten kasıyor. Oyunda kasıyor. Niye böyle oldu bilmiyorum. Dün böyle bir şey yoktu. Bu sefer oyun yendik, ondan kastı. Of arkadaşlar, şu hasarımıza falan bakalım da. Yani şu an aşırı soğudum biliyor musunuz videodan. Ama olsun, daha fazla Fanny videosu gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ki siz like attıkça benim moralim düzelecektir. Tabii ki MVP. Mia'nın MVP alacak hali yok. Maşa zaten sadece kule açtı. Allah razı olsun, en azından Mia gibi gelip benim Blue'umu çalmadı. Şuna bak ya. Önce adam olup kendini beğenmişlik yapmayacaksın. Her neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Tabii ki de çok tilt oldum. Allah'a emanet olun. Bay bay.